Bir gün Sultan Timur mahiyeleriyle otururken adamları sorar. Sultanım, nasıl başardınız der. Neyi der? Hiç yenilmediniz mi? Nedir bunun sırrı? Bize de anlatır mısınız der. Sultan hafif bir tebessümle, tahta çıkana kadar ben de çok yenildim. Kardeşlerim ve amca çocuklarımla yıllarca savaştım. Beşinci savaşımdan sonra adamlarımın her biri dağıldı. Ben de mecbur kaçmak zorunda kaldım. Ormana doğru atımı atlayıp kaçtıktan sonra atıma yol verip kendim şöyle bir taş kuytusu bulup üzerimi de çalı çırpıyla kapattıktan sonra kendim bir nevi gizlendim. Ve geldiler, aradılar, baktılar, gittiler ve gittiklerinden emin olana kadar yaklaşık şöyle bir saat kadar daha orada kaldım. Ve mağlubiyetin vermiş olduğu mahcubiyetle kendi kendime söylenirken, ya Timur, bırak bu işleri, kaçıncı seferdir deniyorsun, olmuyor. Sen kim, sultan olmak kim? Git bir köye yerleş, hayvancılıkla çiftçilikle uğraş. Bu saatten sonra bırak bu işleri. Olmuyor diye. Böyle söylenirken gözüme birden bir karınca ilişti. Baktım karınca yuvasına doğru gitmekte. Takip ettim. Yuvanın ağzına bir toprak parçası koydum. Dedim ki dur bakalım seni de ben bir test edeyim. Bakalım benim kadar dirayetli misin dedim. Karınca yuvaya girmeyle cebelleşirken ağzındaki buğday parçası düşer ve karınca ikinci denemesi için gider onu bulur. Aşağıdan alır getirir. İkinciyi dener. Üçüncüyü dener. Dördüncüyü dener. Sultan dur bakalım der ya. Benim kadar sen de hırslı mısın? Ben beş sefer denedim yapamadım. Sen kaç sefer daha deneyeceksin der. Tabii bu karınca dinler mi? Beşinci sefer dener. On beşinci sefer dener. Yirmi beşinci sefer dener. Elli beşinci sefer dener. Altmış beşinci sefer dener. Ve sultan gözleri böyle hayretle bakar. Karıncadaki azmi istikrara hayran kalır. Ve karınca altmış altıyı denedikten sonra altmış yedinci denemesinde o buğdayı yuvasına sokar. Sultan dizlerinin üzerinden ayağa kalkar ve yumruklarını sıkar. Der ki altmış dokuzu deneyeceğim, yetmişi deneyeceğim ve başaracağım. Ben de bu tahta çıkıp sultan olacağım der ve oradan karıncadan görmüş olduğu o azmi istikrarı kendisine kodlar ve döner ilk savaşında, altıncı savaşında tahta geçer. Ve adamlarına de der ki ben azmi ve istikrarı bir karıncadan öğrendim. Benim mimmendarım bir karıncadır der. O yüzden arkadaşlar inandığınız yolda, inandığınız davada başarmak için denemekten asla vazgeçmeyin. Hepinize selamlar, hürmetler.